Elhamdülillah. Elhamdülillah. Elhamdülillahi nahmeduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu ve netubu ileyh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve rasuluhu. Amma ba'd, feya ibadallah, أوصيكم بتقوى الله وطاعته. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن ينصركم الله فلا غالب لكم وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده وعلى الله فليتوكل المؤمنون. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إيمان بالله ve cihadun fi sebilillah. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Muhterem Müslümanlar, okuduğum ayeti kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor: Allah size yardım ederse artık sizi yenecek hiçbir kimse yoktur. Eğer sizi yardımsız bırakırsa ondan sonra size kim yardım edebilir? Müminler yalnız Allah'a güvensinler. Okuduğum hadisi şerifte ise Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem hangi amel daha hayırlıdır sorusuna şöyle cevap vermiştir: Allah'a inanıp onun yolunda cihad etmek. Aziz müminler, üzerinde yaşadığımız vatan bizim için bir toprak parçasından çok daha fazla anlam ifade eder. Vatan, hür yaşadığımız ve hür yaşamak için her türlü hayasızca akına göğsümüzü siper ettiğimiz yerdir. Bütün dünyalar verilse dahi bir karışından bile vazgeçemeyeceğimiz cennet yurdumuzdur. Vatan uğruna canını, cananını, bütün varını feda edip şehadet şerbeti içenlerin ve varlığından vazgeçenlerin bize miras bıraktığı mukaddes bir emanettir. Değerli Müslümanlar, bizler vatan müdafasını sadece bir toprak parçasını korumaktan ibaret görmeyiz. Bu toprakları vatan yapan yüce değerlerimizi muhafaza etmek için her türlü gayreti gösteririz. Bu vatanda yaşayan her ferdin canını, dinini, malını, neslini, şeref ve haysiyetini koruruz. Din, dil ve ırk ayrımı yapmaksızın mazlumların ve mağdurların yanında yer alır, bize bel bağlayanların ümitlerini boşa çıkarmayız. İstiklal ve istikbalimizin sembolü olan şanlı bayrağımızın gönderden inmemesi için mücadele ederiz. Şehadetleri dinin temeli olan ezanlarımızın dinmemesi için her türlü fedakarlığı göğüsleriz. Kıymetli müminler, vatanı sevmek ve korumak her Müslüman için kutsal bir vazifedir. Düşman karşısında psikolojik, teknolojik ve ekonomik her türlü savaşa hazırlıklı olmak dinimizin emridir. Nitekim Cenab-ı Hak bu hususta şöyle buyurur. Ey iman edenler, sabredin. Düşman karşısında sebat gösterin. Cihad için hazırlıklı ve uyanık olun. Ve Allah'tan korkun ki başarıya erişebilirsiniz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemse hak ve hakikat yolundaki bu kutsal mücadele hakkında şöyle buyurur. Ellerinizle, dillerinizle ve mallarınızla cihad edin. Aziz Müslümanlar, ecdadımız vatanını, mukaddesatını koruma uğruna eşsiz kahramanlıklar göstermiştir. Şanlı ecdadımız iman dolu göğsüyle, cesaret ve kararlılığıyla nice eşsiz zaferler kazanmıştır. Malazgirt'ten Kosova'ya, Mohaç'tan Büyük Taarruz'a kadar kazanılan zaferler bunun en büyük şahididir. Bu zaferler bize göstermiştir ki Allah'ın yardımı daima müminlerle beraberdir. İnananlar mete nasrullah, Allah'ın yardımı ne zaman gelecek diye niyazda bulunduklarında Yüce Rabbimiz Ela inne nasrallahi garib, Bilesiniz ki Allah'ın yardımı yakındır müjdesiyle müminleri daima desteklemiştir. Muhterem müminler, yurdumuzun üstünde tüten en son ocak sönmeden vatanımıza namahrem eli asla değmeyecektir. Birlik ve beraberliğini her türlü menfaatin üstünde tutan, cesaret ve azimle çalışan aziz milletimiz hiçbir zilletin boyunduruğu altına girmeyecektir. Kardeşliğimizi, muhabbetimizi ve dirliğimizi bozmak isteyenler dün olduğu gibi bugün de kaybetmeye mahkumdur. Zira hakkın yanında yer alanlar, adalet ve samimiyetle çalışanlar muhakkak zafere ulaşacaktır. Batılın destekçisi olanlar, zulmün, korkaklığın ve karanlığın pençesine düşenlerse bir gün mutlaka yok olacaktır. Nitekim Kur'an'ın beyanıyla hak geldi, batıl yıkılıp gitti. Zaten batıl yıkılmaya mahkumdur. Kıymetli Müslümanlar, o halde genciyle, yaşlısıyla ecdadımızı örnek alıp aynı imanı, aynı gayeyi, aynı azmi, aynı sadakat ve teslimiyeti bizler de kuşanalım. Ülkemizi baskı altına almak, birlik ve beraberliğimizi bozmak, fitne ve fesatla bu aziz vatanı karıştırmak isteyenlere fırsat vermeyelim. Hutbemi bitirirken tarih boyunca İslam'ın bayraktarlığını yapan aziz şehitlerimizi ve kahraman gazilerimizi bir kere daha rahmet, minnet ve şükranla yad ediyorum. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil mecidil azizil allam kema galallahu tebareke ve teala fil kelam ve izâ kuri'el Kur'anu festemi'û leh ve ensitû leallekum turhamun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indallâhil İslam. Sadakallahul azim. Elhamdülillahi hamdel kamiline ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin.
Ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. تعظيما لنبيه وتكريما لفخامة شان شرف صفيه. فقال عز وجل من قائل مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا كما صليت وبارك على كما باركت. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم أيد كلمة الحق والدين. Allah'ım İslam'a ve Müslümanlara yardım eyle. Vatanımızı ve milletimizi her türlü tehlikelerden koru. Kudüs, Gazze ve Doğu Türkistan başta olmak üzere tüm mazlum coğrafyalardaki kardeşlerimize yardım eyle. Onları muzaffer eyle. Din, namus ve vatan için fedai can eyleyen şehitlerimize yardım eyle. Bizi, ana babamızı ve tüm müminleri bağışla. Şüphesiz sen işiten ve dualarımızı kabul edensin. İbadallah, ittakullaha ve ati'uh. İnna Allah ye'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel münkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun. Muhakkak ki Allah adaleti, iyiliği, ihsanı, akrabaya yardım etmeyi emreder. Çirkin işleri, fenalığı ve azgınlığı da yasaklar. O düşünüp tutasınız diye sizlere böylece öğüt veriyor.